İkinci round, işte geliyoruz. Bir şeyin üstüne sürmeyince ketçap neye yarar ki? Buldum. Hemen döneceğim. Ben de benimkini açayım. Sadece benim için dev bir pasta mı? Başıma korkunç bir kaza geldi. Nasıl oldu bu? Biraz ketçap çok iş başarır. Şimdi daha iyi. Şu pisliği de temizleyeyim. Hmm, lezzetliymiş. Çok tuhaf bir espri anlayışın var. Benimse kutlanacak bir doğum günüm var. Ve ne dileyeceğimi biliyorum. Maskeyi kaldırmak güvenli mi? Hayal ettiğimden de güzel. Acaba gerçekten peynirden mi yapılmış? Benimle bir selfie çeker misin? Bayağı çok beğeni alacak. Ayda dans partisi tüm hızıyla sürüyor. Bu harika. Ah, bir dakika. Her şey nereye gitti? Claire. Hey! O benim pastamdı. Çok fena acıkmıştım. Zaten dilek dilemek ne kadar sürer ki? Bunu atlatacaktır. Bu round şimdiden müthiş görünüyor. Bir tadayım. Pamuk şeker gibisi yok değil mi? Oh, evet. Bir, iki, üç. Başla. Pamuk şeker az da küçülür. O zaman neden tek büyük bir lokma halinde yemeyeyim ki? Evet, kocaman bir pamuk yumağı gibi. Büyük pembe ve lezzetli bir pamuk yumağı. İşte acele etsen iyi olur Claire. Mm, mm, mm. Hepsini nasıl yedin? Aptal pamuk şeker. Hazır mısın? Pizza! Şu nefis peynirlere bak. Hepsini yiyip bitirmek sorun olmaz. Öyle hazırım ki. Onlar seni yavaşlatacak canım. Hadi başlayalım. Başla. Claire alışılmış şekilde başladı. Güzel, düzgün lokmalar. Oysa Emily... Kim pizzaya ortasından başlar ki? Hangisi işime yararsa. Pardon, dikkat et peynir sıçramasın. Bu yöntem işe yarayacak mı? Yoksa Emily'nin yuvarlama yöntemi mi daha iyi? Bak nasıl yiyor. otuzuncu saniyedeyiz. Ben endişe etmiyorum. Ben de.
Öyle mi? Fena kazanıyorum. Hızlı sarsan iyi edersin. Sıra kıtır kısmında. Olamaz. Emily neredeyse bitirdi. Hem de bir dakikanın biraz altında. Claire pizza şampiyonumuz. Üzgünüm Em. Bütün pizzayı yedim. Aa, şurada biraz kalmış. Şerefine Julie. Tam isabet. Mükemmel bir dilim pizza. Ve tam sevdiğim gibi bol sebzeli. Umarım göründüğü kadar lezzetlidir. Ama ben daha çok kenardan başlayan kızlardanım. Aa, evet budur. Öyle lezzetli ki. Mükemmel lezzette bir kenar. Ah, şimdilik bu kadar yeter. Bir dakika, sadece kenarı mı yiyorsun? Çok ilginç. Mantarlı noodle mı? Bunu çiğ mi yiyeceğim yani? Hey, her zaman yeni şeyleri denemeye varım. Claire yapma. Paketi niye öyle açtın? Sonucu hep kırıntı felaketi olur. Bunun olacağını bilmiyordum. Şimdi ne yapacağım? Atıştırmam buraya kadarmış. Hala bayağı açım. Neyse ki bir paket daha var. Yoo! Evet, bir noodle patlaması daha yaşandı. Bunu yapma demiştim. Neyse, insan her gün yeni bir şey öğreniyor. Başlayalım mı? Ve kaldır. İki şey bu kadar mı farklı olur? Bu roundta tam on ikiden vurdum. Senin için öyle tabii. Roquefort peyniri midemi bulandırır. Yuvarlak yiyecekler her zaman en iyisidir. Şu süsleme şekerlerine bak. Evet, müthiş. Of, tadı enfes. Bir fikrim var. Kokusunu almadığın şeyin tadını da almazsın. Pekala, kokulu peynir. Hadi şu işi bitirelim. Hey, gerçekten de hiç tat alamıyorum. Oysa Julie'nin tad alma tomurcukları yoğun şekilde çalışmaya başladı. Bu anın bitmesini istemiyorum.
Alo? Bir kutu daha yollayın lütfen. Hemen. Ha? Aman tanrım, bu resmen hayatımın en güzel günü. Bakalım burada ne varmış? Ne güzeller değil mi? Sence bunları ne sürede bitirebilirim? Aa, sanırım bir tane alabilirim. Şey, Claire, anlaşılan iyi haber çabuk yayılmış. Ay! Ne istersen al ama bize dokunma. Fareler peynire bayılır değil mi? Bakalım burada yapılacak ne kalmış? Süsleme bitti. Bir tane alayım. Yiyecekler tamam. Peki ya müzik? Bu açık mı şimdi? Hiçbir şey olmuyor. Müziksiz parti veremem. Lütfen ama hadi çalış. Parti iptal millet. Onca emekten sonra nasıl oldu bu ya? Çok üzücü. <laughs> Bir dakika. Acaba bu oh, sesi çoğaltmama yardım eder mi? Bu bardak da işe yarar. Kağıt havlu kartonuyla kendine hoparlör yap. Biraz yapışkan bant al ve karton ruloyu tamamen kapla. Sonra ortada dikdörtgen bir delik aç. Kağıt bardağı al ve ortasına yuvarlak bir delik aç. Şimdi parçaları birleştir. Şöyle görünmeli. Şimdi o telefonu içine yerleştir ve çal düğmesine bas. Pekala, bu son ümidim. Bella bu akşam kesin bütün kurtlarını dökecek. Hey, o hareketleri partiye sakla kızım. Pijama partisi kadar güzeli yoktur. Televizyona ne oluyor ya? Hey! Fişi mi çıktı, ne oldu? Bir bakayım. Aa, bilemiyorum, arızalandı galiba. Tesadüfen yedek bir televizyonun yoktur değil mi? Bir dakika. Belki de televizyonsuz yapabiliriz. Şaşırdın mı? Biraz farklı düşünmemizin zamanı geldi. Ama önce şu kutuyu boşaltalım. Evet. Bak, dişlerim ne kocaman. Neyse, işimize dönelim. Kutunun bir yanına büyüteç büyüklüğünde bir daire çiz. Maket bıçağıyla burayı kesip bir delik aç. Buraya büyüteç gelecek. Sıcak silikon da büyüteci buraya yapıştıracak.
Kutuyu tekrar düz koy. Bir ataşı da şu şekilde kıvır. Bunlardan iki tanesi telefonu tutacak. Kapağı kapat ve hop! Gerçek bir video projeksiyon aletin oldu. Yarışmada kalmıştık değil mi? En iyi bölüm bu. Pijama partisi tekrar başlasın millet. Sonra konuşuruz. Meyve suyu da bayağı lezzetli. Ah, selam Vicky. Hiç bu kadar susamamıştım. Şuraya bir meyve suyu doldurur musun? Sanırım son kalanı içmişim. Aa, kusura bakma Vicky, hepsi bitmiş. Ay ama içim yandı. Ne diyeyim şimdi bilmem ki. Elma mı? Sıkı dur Vicky, buldum. Sadece biraz zamana ihtiyacım var. Önce buzluğa birkaç elma koy. Ha? Biraz zaman ver sadece. Orada işlerini yap sen de. Sonra bana teşekkür edecek. Şimdi bekleyelim. Zaman müzikle daha çabuk geçer. Yendim seni elma efendi. Vakit geldi. Orada nasılsınız bakalım elmalar? Evet, donmuşlar işte. Ve çözüldüklerinde biraz daha yumuşadıklarını görürsün. Yani artık onları sıkabilirsin. Hem de sadece ellerinle. Şu nefis meyve suyuna bak. Taze elma suyu gibisi yoktur değil mi? Vicky buna bayılacak. Şerefime. Aman tanrım Bella. Nefis görünüyor. Taze meyve suyuna bayılırım. Oo, dünyanın en ferahlatıcı şeyi bu. Bir daha hazır meyve suyu almayalım.